Sakallar 5, düzler 5. 4 tane jumboya fiyat. Evet. Jumbocular. Kuşta tırnak üstü falan yok. Gayet geçerli bir dişi. Popidik popidik takıma fiyat veya dördüne fiyat. Yüzü geldi dördün. Tamam mı? Takkalların yüzü geldi. Dördüne bir fiyat var mı? Takkalların 100 lirası geldi.
Aldığının 15-20'si zaten duruyor.
100 lira geldi. Kabaklarında 60'ı geldi, 160.
Gelmeden önce söz verdi.
Olur ne mutlu.
10 tane alacağım, başka almayacağım.
Ne olur?
10 tane de fazla almayacağım diye söz verdi gelmeden önce.
Abi seni de niye çıkartıyorsun o zaman? Canlı yedi.
Hangi aldı? 50-60 tane aldı.
Abi daha sırası gelmemiş.
İnatlaşıyor ya. Ne yaptı? Onlar da mı aldı?
Evet, bunlar Serdar abi.
Yok.
Beyler kuşlar ladikten geliyor.
Oyun
Kardeş hep uçar oynar.
Kuşlar garantili uçar oynar diyor. Güzel bir sinekli dişi.
9 tane kuş herhalde ya.
Beyler bakalım şöyle kuşa. Kuş kursakları görüyorsunuz beyler.
Yemli yemli Oktay. Gelirken yemle 200.
Beyler 50'si geldi bu kuşun. 60'ı geldi. 60'ı geldi. 50'si var, 60'ı var. Alın uçurun beyler. 60'ı var. 60. 60. Beyler 60 lirası var. Var mı 60 üzeri?
Gitmiyor abi kuşlar. Ben kapıyı açıyorum gelsinler diye gitmiyorlar da.
60 üzeri. Abi. Sattım 60'a. Al. Süleyman sen şu kutuları bir boşalt oğlum.
Hep oyuncudur çoğu da oynadı bilmez.
Bu ne ya? Tamam da yani.
Burada almıyorum diye git oradan alıyormuş herhalde.
Aç şu kuşu kuşları şuraya. Geç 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 sen çık oradan. Ben kuş da alamıyorum. Hep aynı soy. Beyler kuşun gözünün üstünde uru var. Hemen temizleriz ihale sonunda. Güzel bir oyunlu erkek. Kuşlar bir kan diyor. 30'u geldi. Oyun erken 40'ı geldi. 40'ı geldi. 50 geldi. 50'si var. 50'si var. 40'ı var, 50'si var. Beyler kuş yiyip perdahlı. Yalnız gözünün üstünde uru var. Temizler. Sıkıntı yok onda. Bir de yerli kuş. 50'si var. 50.
Mali şunu alabilirim.
55 kimde? 50 nerede?
Uru var da temizleriz öyle.
Abi yok kül onlar ya.
Abi zaten gözünde ur olmasa şu kuşu 100 liranın altında satmak yani.
Bakayım lan onlar.
Alınır ya, hiçbir şey yok. Gözünün üstünde, gözün içinde değil.
Uğur değil, yağ bezesi. Gözünün üstünde.
Var mı beyler? 55 nerede? Nerede 55? İndir abi, yapacak bir şey yok.
60 60.
Al 55 Hasan da.
Ona bir de dişi mi sarılıyor?
Bunların hepsi uçar oynar.
Ben böyle bir tane kür rengi.
Şu var da şunun kanadını hep bir şişlik var bak. Şunun aman orada o takım yapsın ya. Takım yapsın.
Böyle bu takıma fiyat.
Dişinin kanadı arızalı.
Dişinin kanadı arızalı böyle. Takıma fiyat. Takıma fiyat. Dişinin kanadı arızalı böyle. Yanına yakıştırma. Takıma fiyat. Var mı? 50'si geldi. Var mı 50 üzeri? Tek erkeğin kırkı takımın 50'si geldi. Var mı 50 üzeri?
75 lira.
75 lira olur diyor beyler. Var mı 75? Bir şey demedi abi, erkekle oyunluymuş.
Çoğu oyunu da burada oynar mı bilmem. Çıksın da.
Beyler var mı 75? Var mı sizden bir şey? 50 geldi. Baş. Abi 50 geldi takıma, erkeğe de 40 geldi.
Takım ver ya takım var.
Vereyim 50'ye.
55 55 takım.
55 geldi takıma. 55. 55. 60 geldi. 60. Sattım 60'a.
Ümit kapıyı yedi Ümit.
60 kim verdi?
Hayır Kürşat abi de.
Şuraya da Kürşat abiye koyuyorum.
Tamam yat. O ne birader, erkek mi dişi mi? Erkek erkek. Bir de dişi.
Ve karalı bir erkek.
Oynar o.
Beyler dişinin kanatı patlak. Takıma fiyat. Bunlara da ver bir fiyat. Ver bir fiyat. Fiyat. Nerede? 50 geldi. 50 geldi. 50'si geldi beyler. Urmur yok kuşta, tutulmuş abi.
Yok gülüm yok da yok da sandıkta duruyor.
50'si geldi. 50'si. Abi 50 liraya.
Manişini al ver gülüm.
55 liraya. Sattım abi.
Satmaya gel.
Bak.
Kuş oyunu beyler.
Ya bunlar da takım biraderle bu makaslı yalnız.
Beyler dişi oyunu.
Öbürü de makaslı kardeşim.
Kuş hangisi abi?
Olabilir kardeş, bilmiyorum, ben renge renk uyuyor diye koydum da bakmadım. Erkek mi o dişi gibi?
Yok, bu dişi.
O dişi gibi ya.
Kuşlar ıslanmış ıslanmış. Takıma fiyat. Takıma fiyat. Var mı alalım takıma?
Tek kişi 30 abi.
Tek dişi 30. Takıma var mı? Takıma var mı? Tek dişi 30.
Tek dişi 40.
Tek dişi 40. Tek dişinin 30 var, tek dişinin 40'ı var. Takıma var mı? Takıma fiyat. Erkek makaslı. Takıma fiyat. Var mı?
Takım 60.
Takım 60. Takım 60 liraya buluruz abi. Ve güzel bir erkek. Güzel bir erkek. Erkeğe fiyat 40 lira geldi. 40 geldi. 40 geldi erkeğin. 45 geldi. 50 geldi. 50. 50. Var mı 50 üzeri? 50 liraya. Sattım. Böyle güzel bir dişi. Dişiye fiyat.
Tamam veriyorum kardeş, satsana mı?
Dişiye fiyat. Dişiye. Burhan, senin vicdanın var mı oğlum? Bir saat oldu la ben bir çay diye bir.
Vallahi dedik Oktay abi.
Senin vicdanın var mı oğlum, vicdanın? Beyler, dişiye fiyat. Dişiye fiyat. Dişiye. Beyler yok mu 20, 25, 30, 50? 20. Kaç? 20, 20. 25, 30, 30, 33, 33. Tattım son bir şey. Diye makasladım diyor. Erkek akkuyruk.
Yakışıklı bir kuş beyler. 60'ı geldi. Geliyor geliyor. Ayağında ayağında bir şey yok.
Yok yok, ayağında mayağında bir şey yok hayvan.
Kuş iyi. 60'ı var. 65.
Ne kardeş?
70.
Sen ne yazdın? Kılıç daha var.
70. 5. 80. 5. 100. 110. 20. Altta kaldın hadi.
Altta kalanın canı çıksın o zaman.
120. 120. Bir daha 120. 120 liraya sattım. Ayvayı yemişler Erol abi. Takıma fiyat. Takıma fiyat.
Al al, çift tepe 3 tane birader, şunu al.
Böyle birbirinden güzel 3 tane çift tepe, bir erkek iki dişi. 3 tane çift tepeye fiyat. Fiyat. Kürşat abi nerede lan?
Kapıya kaçtı.
Çift tepelere fiyat. 100 lirası geldi. Evet kuşlar iyi. Tepe taç 10 numara. 100 lirası geldi. 100. 110. 110. Oğlum şuradan git bana bir fanta kola bir şey al.
Dışarıda.
Amına koyayım boğazım şişti. Bir saat çay istiyorum getirmiyorlar ya.
Haya haya gel.
Allah Allah.
Şimdi geldi.
Gel oğlum gel gel.
Tamam la gel gel koymuşlar.
Yok yok, satmadı.
Beyler 110 lirası var. 3 tane güzelinden kuş.
Uçmasınlar var. Kaç tane var içinde?
110 lirası var. 110. 110. 3 tane 110'u var. 120 Kürşat abiden. 120. 130. 130. Ver 130 lirası var. 150. Abi iyi kuşlar ya.
Kim?
150 lirası var.
Bir çay ver.
150 liraya sat.
Bak bak, gecenin güzelleri nasıl çıkıyor bak.
Beyler bir tane takkalı kür rengi. 50'si geldi. 60'ı geldi. Lan burada uçuyor bir saat ya koy.
Hepsi uçar ama bunlar.
Beyler 50'si var, 60'ı var. 72 tarafta. Gecenin güzelleri 75. 75. 75 lirası var.
Abi bunu çıkartmıyorum, sandığa koyayım. İki ayağında da var bunun çünkü.
Tamam.
Onu ver birine gitsin ya hediye.
Ver ver gitti. Ver bir çocuğa ver.
Ver şu çocuğu.
75 lirası var beyler. 80 80 5 85 beyler. 85 liradan
110 lira olur kardeş, o da satılsın diye.
satılsın diye 110 lira olur diyor. Kuşlar iyi kuş beyler.
Yani kuşlar uçursunlar.
Bebek iyi kuşuna başlasın.
Vallahi bebeği alıyor.
Beyler 85 geldi. Abi güzel kuşlar, ben de biliyorum da nereyim şimdi?
O çıkmaz, yok.
85 lirası var kalır diyor. 110 lira var mı direkt? 100 geldi. 100 geldi. 100'ü kim dedi? Emmi bir 10 daha de uğraştırma beni ya.
Evet.
Sattım 110 liraya. Sattım oraya.
Nerede o?
Daha kuşmuş yok. Bir saattir bağırtırıyorum ben.
Birader iki tane erkek.
Al 110 lira.
Sana iki tane erkek. Al.
Aha beyler.
Arap erkek.
İkisi de erkek. Takıma fiyat. Takıma fiyat. Kaç? Kaç?
50 gibi.
50. 50'si geldi. 50'si geldi. Var mı 50 üzeri? 60 geldi. 50'si var, 60 var. 65. 65 lirası var. 70. 70. Sattım. Al. Al 70 liraya. 70.
Ver. Ver. Tek erkek ver.
Bu makaslıdır Oktay.
Ha ona iş verebilirim ha. Ona o iş olmaz da.
Bir donukla eşli var mı demin gider.
Böyle yakışıklı bir takım. Yakışıklı bir takım. Takıma fiyat beyler. Takıma fiyat. 50'si geldi. Tek erkek geldi. Erkek yakıyor ortalığı ha. Bir tarafı da efsane kuşlara benziyor. Beyler. 50'si geldi. 50'si geldi.
Tek dişe de 25 buradan geldi. 75 oldu takım.
70. 80 oldu takım. Takım 80. Takım 80. Böyle tek erkeğin parasını bulamadın ha. Takım 80. 80. Beyler kuşlara bir bakın ya.
Tek erkek. Abi sen de 50 zaten. He. 80 lirada.
Dişiyi sal diyor Oktay Bey.
İkisine 100 lira geldi. İkisine 100 lira geldi beyler. Alo.
Sen geç beyler. Tek erkeğe 60 lira geldi. Takım 100 lira da beyler. Var mı?
65 de erkek.
Tek erkek 65.
Takım 100 lira.
Takım 100 lira. Serde... Tek erkek 70, takım 100. Var mı? 110 oldu takım.
Tek erkek 70, takım 110 lira da beyler.
Var mı?
Dayıcım çok geç kalıyorsun.
Serdar abi, takım mı tek mi? Takım 110 lira. Tek erkek 70. Hangisini diyorsan o var.
110 liraya sattım al. 110 lira. Gel oraya. Birader at bunları. Onlardan çok adam.
Kardeş işin oyuncular var ya.
Tamam at oyunusunu görsün diyor. Evet şu kuş iyi oynuyor. Bak çatır çatır oynuyor.
Üçü yer. Biraz önce kuşlar çift mi gitti?
He? Çift 110 gitti.
Al kardeş al.
Beyler iki oyun oldu.
Beyler ayıp.
Hep aynı kanın mı? At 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 hepsini bir satak bunlar. Hepsi birbirine benziyor. Tek kanımış kuşlar zaten. Tek kanımış.
Sallar ona kardeş, ha bir pal daha var.
Var ya var ya bitti.
Onlar gök birader ha.
Abi oyunu da.
Hepsi oyunlu.
Evet beyler. 3-6 tane oyunlu. Pal pal. Bir dakika bir toplu. 220.
300'ü var kardeş.
300'ü var toplu. Çatır çatır oynayan bir kanguş beyler. 300 lira var. Ya beyler 300 lirası var, 310'u var. Alo. Abi müsait değilim de ben seni arayacağım geçince, tamam. Mezattayım şimdi. Ne abi? Abi geçmedim, eve geçmedim. Geçeyim atacağım ben size.
320 320.
Oldu abi. Beyler 310'u geldi, 320'si geldi. 320'si geldi. Beyler 320 geldi. 330.
Dişi vardı ya Oktay, onu bir kaldırsana.
Beyler bak.
O oyunun da güzel.
Ha şu dişiyi kaldır kardeş. İnen var inen. Ha şu yok.
Şu Oktay.
Aha şu sarı boncukluyu kaldıracaksın.
Oktay şu sarı boncukluyu bir kaldırayım.
Sarı boncukluyu kaldır. Al onu kaldır. Ha. O şu.
Kardeş toplu
Kuşlar bir de yemli beyler. 330 lirada. Tek dişinin yüzü geldi, toplu 330 lira. Tek dişinin yüzü geldi, toplu 330 lira.
Aynalının 70'i var. Aynalı var ya.
Ne dedin abi?
Kardeş toplu 400 lira olur.
Toplu 400 lira olur diyor.
Tek tek ayırmayan.
Tamam. 350 geldi. Var mı 350 üzeri?
Kutuları hiç açmıyorum. Kaç tane varsa.
350 üzeri var mı? 360 geldi. Nerede?
Önde önde.
360 geldi. 70.
Tadına doyamazlar onlar, uçursun.
Bunlar uğraşır birbirleriyle. 370. Almıyor musun? Abi 370 liraya.
Ver arkadaş.
Sattım abi.
Sıkıntı yok.
370 yaptı abi.
Kürşat abi tek dişiye 150 olur diyor.
Ver.
He? Bir istiyor, verek mi 150?
Bir tane kuş var geliyor.
500 olur diyor hadi ya. Beyler, erkek, güzel bir erkek. Abi de oyunlu dişi.
O dişiyi ben alayım biliyor musun?
O dişi güzel.
O da erkek lan, dişi de erkek.
O dışarı. Kürşat abinin o da.
Yuvalayalım abi yuvala.
At abi. Kuşlar hep oyunlu beyler.
Kalorifer mi olsun?
Ver. Bir tane kuş var zaten. Onunla bunlarla alakası yok.
At bayım, o da oyunluymuş. Beyler, aha böyle son kuşu da kattık yanına. 4, 5, 6 tane kuş beyler. Altına bir fiyat. Altına bir fiyat. 6 tane kuşa fiyat beyler. Gökler oyunlu. 150'den açtık. 150 liradan açtık. Allah erkeğe bak, erkeğe yakıyor. Beyler. Kaç dedik?
Tekinin 70'i var erkeğe.
Tek erkeğin 70'i geldi. Toplu. 150 geldi. Ha şu erkeğin. Şu erkeğin 70'i geldi. He?
Ona bunu diyor ya. Bana bir şey diyen yok. Ona fiyat veren yok. Ben kalkıyorum sadece.
Beyler 70'i geldi bunun. Toplu var mı 150 üzeri? Toplu neye gider abi?
Kafana göre ver Oktay, ne diyeyim ya.
Abi.
Kıyamıyorum ben sana, biliyorum.
Bir dakika abi, o zaman tek tek satacağım. 70 geldi erkeğe. Var mı 70'leri? 70'leri. Sattım 70 al. 50 de şuna geldi her taraftan. 60 60 70 100 110 150 160 160
Kardeş kuş şey yapmış. Adını sen getir. Kuşta bir şey yok. Sağlamda kuşun kursağa bak. Çılgı gibi kursağı.
Yola geliyor diye yemediydi.
Aynen kuş kendi yemiş yemini.
160 lirası var. Kuşun bir şeyi yok ya.
Aynen.
Eke bir kuş, eke.
Eke
160 lirası var.
erkek o kuş.
Var mı 160 lira?
Önemli değil. Geçmiş çıktı birader. Takmışlar.
Birini hatta marka taktıydık biz de getirmiş.
Ne oldu abi?
Birinde Barış Coşkun yazıyordu da
Kırmızı mı?
Aha ya.
Aha ya işte.
ayırın vermeyin diye koydular, getirmeyecek. Önemli değil.
Tamam 160 lira gelecek.
160 lira geldi beyler. 160. Sat. Ha? Bura. Bundan pulluya mı? 200 lira geldi ikisine. Tek buna 160 geldi.
Ver kardeş, sıkıntı yok.
200 liraya verdim abi. 200 lira yazmış abi. Kalan 3 tane fiyat beyler. Beyler oyunları var. Kuşlar eski tip ne derler? Keser kafa mı, çekiç kafa mı derler ya. O tip kuşlardan. Üçüne bir fiyat beyler. Üçüne bir fiyat. Fiyat. 3 tane fiyat. Kuş çok beyler. Haydi satılsın gidelim hadi.
Üçüne 100 lira.
Üçüne 100 geldi. 100 lira geldi.
Ne?
Kendi zaten herhalde geliyor.
Kaçı sende?
Ne lan?
Azalsın diye geldim aslında.
Kaç?
Kuşum
Geçmedin ağzımı. Tek erkeğe 35 geldi, üçüne 100 lira geldi.
Erkeğin 50'si geldi, üçün 100'ü geldi. Üçü 100 tek erkek geldi. Abi 100'e veriyorum. Uğraşmıyor. Sattım 100'e.